Skype hattımızda Birleşik Kamu İş Genel Başkanı Hüseyin Kara bulunuyor. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkürler. 13 Ocak tarihinde bir grev kararı aldınız. Sizinle beraber 5 sendika ile beraber ve 11,54 oranında bir zam yapıldı memurlara. Siz bu zam hakkında neler söyleyebilirsiniz? Yani bunu protesto ediyorsunuz, az buluyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi şöyle, TÜİK 3 Ocak'ta enflasyon oranlarını açıkladı ve dedi ki efendim aylık olarak 1.03, yıllık olarak da 44.38 enflasyon farkı oluşmuştur dedi. Bu rakamlar tabii gerçeği asla yansıtmıyor. Tamamen hayali rakamlar ve bu şekilde rakamların bu şekilde çıkmasının temel gerekçesi de çalışanlarına, emeklilere ve emekçilere verecekleri maaş zammını düşük tutmak amacıyla bu şekilde çıkmıştır bu rakamlar. Biz asla bu rakamları kabul etmiyoruz. Yani bugün ülkedeki enflasyon oranının %80'lerde olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani çarşıya, pazara çıktığımızda bir önceki gün almış olduğumuz temel ihtiyaç maddesini bir sonraki gün aynı fiyata hiçbirimiz alamıyoruz. Hal böyleyken TÜİK'in açıklamış olduğu bu rakamlar asla gerçeği yansıtmıyor. O zaman ne yapmak lazım? Üretimden gelen gücümüzü kullanmak lazım.
Hı hı.
Bu amaçla konfederasyon bir araya geldik ve birlikte 13 Ocak'ta bir günlük iş bırakma eylemi yapmaya karar verdik. Tabii bu arada basında, kamuoyunda niye diğer konfederasyonlarda bu iş bırakma kararına uymuyorlar diye bir soru gelebilir.
Evet, örneğin memur seni göremiyoruz örneğin.
Biz buradan bütün Memur Sen'de yok, Kamu Sen'de yok maalesef.
Evet.
Kamu Sen'e davetimizi yaptık. Buyurun gelin birlikte daha güçlü bir eylem ortaya koyalım. İşverene karşı alanlardan bu oranın gerçek olmadığını, bu oranla kamu çalışanlarının geçinemeyeceğini birlikte haykıralım dedik ama maalesef kabul etmediler. Buradan bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Bütün kamu çalışanlarına, hangi konfederasyona mensup olurlarsa olsun fark etmez.
Buyurun.
Sizin konfederasyonunuz size sahip çıkmıyor olabilir. Gelin bakın burada 5 konfederasyon birlikte pazartesi günü 13 Ocak'ta iş bırakacağız.
Hı hı.
Sizler de gelin katılın. Hakkımızı hep birlikte işverenden, siyasi iktidardan söke söke alalım diyoruz.
Peki sizin zam talebiniz neydi en başında?
Yani bizim zam talebimiz şu, bir rakam vermek elbette ki mümkün değil şu ortamda. Çünkü alım gücü çok çok zayıf. Biz şunu söylüyoruz, biz kamu çalışanları gerek emekliler gerekse emekçiler hak ettikleri ücreti alsınlar, insanca yaşayabilecekleri ücret alsınlar. Yani şöyle düşünün, bugün bir kamu emekçisi, bir kamu çalışanı yani doğru dürüst haftada bir gün eşiyle çocuğuyla sosyalleşmek için dışarıda yemek yiyemiyor.
Evet.
Yıl boyunca fiziki ve zihinsel yorgunluğunu atmak için bir hafta tatilini yapamıyor. Ya da kendisinin, eşinin, çocuğunun ihtiyacı olan bir kıyafeti, bir ayakkabıyı ya da ihtiyaç duyduğu başka bir şeyi herhangi bir kalemden, hangi kalemden kısıp da alabileceği ne düşünüyor? Yani bunlar olmasın. Bir süreli yayını takip edebilsin, gönül rahatlığıyla gıdasını alabilsin, sağlıklı beslenebilsin. Bunları karşılayacak bir ücret talebimiz var. Şunu da hemen belirtelim Aleyna Hanım, bu ülkenin kaynakları hepimizin insanca yaşayabileceği ücreti verebilecek durumda. Siyasi iktidar tarafından, işveren tarafından. Bunu niye söylüyoruz? Siyasi iktidar basında işte zaman zaman görsel yazılı basında okuyoruz, duyuyoruz. Yani ilk insanların milyarlarca liralık vergi borcunu bir kalemde silebiliyorsa bize de insanca yaşayacağımız bir ücreti çok rahatlıkla verebilir. Bu ülkenin imkanları buna yeterlidir ama bu bir tercih meselesi. Siyasi iktidar emekçiden yana, emekliden yana değil de sermayeden yana bir tavır sergiliyor. Buna dur demek için 13 Ocak'ta tüm kamu çalışanlarını
Evet.
Maliye Bakanlığı basın açıklamasına ve bir günlük iş bırakma eylemine davet ediyoruz. Hepimiz için.
Peki bu bir iyileştirme yapılmazsa eğer maaşlara, ki muhtemelen yapılmama olasılığı da çok kuvvetli. Siz ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani nasıl bir eylem planı var önünüzde? Bu iş bırakma eylemleri devam edecek mi?
Böyle söyleyeyim Aleyna Hanım. Yani elbette ki pazartesi yapacağımız bir günlük iş bırakma eylemiyle eylemliliğimiz sona ermeyecek.
Hı hı.
Toplu sözleşme görüşmelerinin yapılacağı Ağustos ayına kadar hızlandırarak ya da ısıtarak devam edeceğiz. Bakanlıklar önünde basın açıklamalarından bölgesel basın açıklamalarına kadar, yani kamuoyuna, kamu çalışanlarının, kamu emekçilerinin taleplerinin ne olduğunu anlatana kadar ve bizimle birlikte hareket etmeyen diğer konfederasyonların üyelerinin de bizimle birlikte hareket etmesini sağlayıncaya kadar ve siyasi iktidara, işverene taleplerimizi insanca yaşayacağımız ücreti, maaşı alıncaya kadar mücadelemize devam edeceğiz. Yani pazartesi bir günlük iş bırakmayla bu eylemlilik sona ermeyecek, devam edecek.
Hı hı.
Ağustos ayına kadar taleplerimiz karşılanmadığı sürece de yine alanlarda eylemliliğimizi devam ettireceğiz.
Peki, teşekkür ederiz. Tekrar yineleyelim buradan. %11,54'lük zam oranına tepki gösteriyorsunuz ve 13 Ocak'ta diğer tüm sendikaları, tüm memurları iş bırakmaya davet ediyorsunuz. Kamu sen ve memur sen de dahil.
Davet ediyoruz. Evet. Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok, çok sağ olun.